Şişmanlık bulaşıcı mıdır?
Şişmanlık e, bulaşıcıdır bence. Çünkü insan karşısındaki insandan etkileniyor. E, dolayısıyla şişmanlık e, bulaşıcı olabiliyor.
Kesinlikle değildir.
Benim için bulaşıcıdır tabii.
Biraz açıklar mısınız?
E ne bileyim ben bulaşıcı dediğim ne yani? E, e, nasıl diyeyim sana şimdi onu ben bulaşıcı şöyle. Yani birbirine bakarak insanlar yani <laughs>
Yani birisi şişman olunca birinden etkileniyor, etkileniyor mu?
ben etkileniyorum. Ben çok etkileniyorum. Şişmanlığı zaten hiç sevmiyorum.
Mesela çevrenizdeki insanlar e, şişman olanlar nasıl etkileniyorsunuz?
Valla ben onlara yürüyüş yapın diyorum. E, Sağlığınıza dikkat edin diyorum. E, Böyle.
Şişmanlık bulaşıcı mıdır?
Evet, bulaşıcıdır ya bence. Açıklayabilirim. Ee, nefes darlığında olabilir. Artı e, yürümekten ve kalp yetersizliğinden, her ikisinden olabilir yani üçünden.
Değildir. Şişmanlık bulaşıcı olamaz çünkü insan kendi yediğini başkasına bulaştıramaz herhalde.
Evet, şişmanlık bulaşıcı mıdır sorusu çok net. Biz her zaman bulaşıcılığın bir virüs şekliyle, bir somut enerjinin bulaşmasıyla algılıyoruz. Fakat zihinsel, yani düşünceler ve duygular da bulaşıcıdır. Düşünceler ve duygular da birer enerjidir. Bunlar birer enerji olduğu için bu düşünceleri ve duyguları bize üreten, ürettiren dış bilincimizdeki enerjilerin kopyalayarak biz bunu hayatımıza bulaştırmışızdır. Kesinlikle şişmanlık bulaşıcı bir hastalıktır. Belki ilk defa duyuyorsunuz, altını çiziyorum. Bu noktayı çok iyi dinleyin. Şişmanlık bulaşıcı bir hastalıktır. O yüzden altyapısı olarak şöyle anlatayım size. Bedensel olarak algıladığımız somut enerjiler, yani hücreler veya organizmalar mantığında baktığınızda biz çoğunlukla virüsü elle görülür, gözle görülür, laboratuvar ortamında gördüğümüz ee, hücre enerji boyutunda bulaşıcılığı algılayabiliyoruz. Fakat enerji atom altı dediğimiz fotonlar, leptonlar, protonlar ve elektronlar gibi diğer enerjiler de bulaşıcıdır. İkisi de aynı mantıkta çalışır. Enerji bulaşır, düşüncelerle bulaşır, seyrettiğiniz resimlerle bulaşır, konuşmalarınızla bulaşır, tekrar ettiğiniz kelimelerle bulaşır. O yüzden şişmanlık bulaşıcıdır. Eğer siz bir ıssız adada yaşıyor olsaydınız, bugün o ıssız adada şişmanlık olmasaydı ve şişmanlığı tanımı, tanımıyor olsaydınız, siz asla bedeninizi şişman hale getirmezdiniz. Şişman hale bedeninizi getirmenizin en ana sebeplerinden birçoğundan birkaçı bedeninizdeki bu fikri ve düşünceyi kopyalamanız ve duygularınızda ürettiğiniz tepkiler ve yasaklardır. O yüzden altını çiziyorum, şişmanlık bulaşıcıdır. Devam edelim.
Aura hakkında ne biliyorsunuz?
Aura bildiğim kadarıyla vücudumuzdaki enerji sistemidir.
Aura bir enerji tabakasıdır.
Avro. Hmm. Bilmem ki vallahi. Evet.
Daha önce hiç duymadım.
Aura vücudumuzu saran, yani koruyan, e, nasıl derler, koruma diyelim yani.
Aura e, nasıl diyeyim ben, e, insanın karşına verdiği etki diyeyim, böyle e, bir anda enerji gibi bir şey yani. Ya Aura Moonlight mesela ayın enerjisi diyorlar ya, onun gibi bir şey.
Maalesef efendim e, sokakta Kenan Mirzaoğlu kim deseydik herkes bilirdi. Hatta konuşmalarını taklit ederlerdi. Bizler maalesef başkalarını tanıyoruz, kendimizi tanımıyoruz. Avroyu bilmemek bana göre e, ilginç bir konu. Yani avro bilinmez mi? Yani çakralar bilinmez mi? Beden bilinmez mi? Kendinizi tanımaz mısınız efendim? Dünyadaki en değerli şey sizsiniz. En değerli şey sizsiniz. Nasıl tanımazsınız avronuzu, bedeninizi, enerjinizi, yapınızı ve içinizdeki organları nasıl tanımazsınız? İlk öğrenmeniz gereken şey bu efendim. Devam edelim.
Çakra merkezlerini biliyor musunuz?
Çakra merkezi, o konuda bilgim yok.
Bedenimiz üzerindeki enerji merkezleridir, değil mi?
Yok, bilmiyorum.
Dört tane olduğunu biliyorum.
Evet, siz bayağı bilgisiniz.
Baş, baş, e, göğüs, avuç içleri ve ayak.
Hayır.
Tamam.
E, çakra merkezlerini tam olarak bilmiyorum ama varlığından haberim var. Olduğundan haberim var. Ama tam olarak çıkış noktalarını bilmiyorum.
Merkezleri, bu çakranın anlamını bilmiyorum ki. Yani hiçbir bilgim yok.